Merhaba arkadaşlar. E-Devlet üzerinden sürücü trafik kazası sorgulama ve doğrulamayı göstereceğim. Öncelikle E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Kurumlar sekmesinden evet sekmeye girdi. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gireceğiz. Bakın burada verilen E-Devlet üzerindeki hizmetleri gösteriyor. Bunlardan maddi hasarlı trafik kazası tespit tutanağını yükledim. İzleyebilirsiniz. Oynatma listelerinde var. Sürücü ceza bilgisi, barkodlu belge oluşturma, bu da var, izleyebilirsiniz. Videonun sonuna çıkacak oynatma listesi karşınıza. Şurada bakın. Sürücü trafik kazası barkodlu belge sorgulama, sürücü trafik kazası barkodlu belge doğrulama. Öncelikle sorgulamayı yapalım. Tıklıyoruz sekmeyi. Verilen bilgiler de aynı gün içerisinde iki defa oluşturabileceğimiz ve oluşturduğumuz belgeyi biraz sonra göstereceğim. Barkod doğrulamadan barkod numarası ve TC kimlik numaranızla vermiş olduğunuz kurum doğrulamasını yapabiliyor. Eğer bir hata varsa il ilçe trafik birimlerine irtibata geçmenizi istiyor en yakın. Yukarıdaki bilgilerin okuyup kabul ettiğinizi işaretleyip devam ete tıklayınca yıl seçmenizi istiyor. En fazla 5 yıla kadar var. 5 yılı seçiyoruz. Bakın daha önce oluşturduklarınızı da burada görebiliyorsunuz. Benim oluşturmuş olduğum orada. Barkodlu belge oluştur deyince belge karşımıza çıkıyor. Burada sizden istenen uyarı direkt yazdırmanızı istemiyor. Öncelikle şuradaki dosya indirden dosyayı bilgisayarınıza indirip daha sonra yazdırmanızı istiyor. Yeni sorgu için burası.
Gelen belgede kimlik bilgileri, sürücü belgesi bilgileri, aşağıdaki yazıda açıklama yazıyor. Yukarıdaki bilgi sahibinin polis sorumluluk bölgesinde son 5 yılda sürücü olarak karışmış olduğu ölümlü ve yaralanmalı trafik kazası durumunu gösteren belgedir. Yani burada belge ölümlü ya da yaralanmalı kazalarla ilgili veriliyor. Doğrulama kodu da şurada bakın. Şimdi göstereceğim. Bununla da vermiş olduğunuz kurum doğrulayabiliyor. Şimdi onu görelim. Bunu buradan alıp kopyalayalım. Barkodlu belge doğrulamaya giriyoruz. Biraz önce sorgulamayı yaptık. Bakın barkod numarasını istiyor. Barkod numarasını girdim. TC kimlik numarası istiyor. Sade barkod numarası yetmez. Belge sahibinin. Devam ete tıklayınca yine bilgilendirme metni çıkıyor. Yukarıdakilerin doğruluğunu onayladığımı tıklıyoruz. Devam ete tıklayınca oluşturduğunuz belgenin doğrulaması da burada çıkıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.